Uh, but we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Mm, don't make me blast it still.
Efendisi suikastçıdan korkacaksın.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar mid'e Akali pickledik. Bayağıdır Akali videosu atmadığımı fark ettim. Ee, Akali oynamıyorum arkadaşlar eskisi kadar. Çünkü gizli nerf yiyen hero'lardan biri de Akali. Böyle deyince biraz komik duruyor olabilir ama gizli nerf yediğine emin olduğum e, diğer hero da Akali Zed'den sonra arkadaşlar. O yüzden Zed'i de Akali'yi de eskisi kadar sık oynamamaya başladım. Çünkü e, oyuna çok etki edemiyor bu iki hero. Gerçekten çok güçsüz kaldılar. Çok ekstra yapmak gerekiyor. Öyle bile taşıyamıyorsunuz yani. Öyle yaptığım maçları bile kaybedebiliyorum. Şimdi K D A kostümüyle oynuyorum arkadaşlar bu maç. Ee, bayağıdır K D A kostümüyle video atmadık. Hep Kristal Gül çekiyoruz. Kristal Gül geldiğinden beri. Kod adıyla da fazla oynadık. Ee, K D A kostümüyle bir videomuz olsun istiyorum. Hep aynı kostümle video çekmeyelim arkadaşlar. Sizler de öyle istiyorsunuz diye tahmin ediyorum kankalar. Bakalım nasıl bir maç geçireceğiz. Karşımızda Asol var. Ee, full kostüm Asol. Muhtemelen O T P, elektrik ve Ignite girmiş. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Bizi kesebilir. Ee, elektrik var, güçlü oluyor bayağı koridorda. Birebirden biraz kaçınmaya çalışacağız bakalım. Ee, Jungle'lar Rengar versus Kha'Zix, bu iki hero'nun arasında bir zaten düello falan çıkıyor. Belli bir seviyede. Son seviyede yani herhalde. Bakalım Kha'Zix mi daha iyi, Rengar mı? Kedi mi sinek mi? Kedi versus sinek. Maça başlamadan bir like bir yorumunuzu alırım kankalar.
Daha fazla uzatmayalım.
Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bu arada e, Discord sunucuma katılmayan varsa hala katılabilir. Video açıklamalar kısmında Discord linki bulunuyor. Oradan Discord sunucuma katılmayı unutmayın. Herkesi bekliyorum Discord sunucumuza. Şimdi bir koridor matchup'ı oynayacağız.
Yolumu kendim açacağım.
Asol biraz güçlü bizden.
Hala akıllıca davranma şansın var.
Ya Akali'yi arkadaşlar gizli nerf attı Riot. Riot gizli nerf atmayı çok seviyor. Benden kaçmıyor ama gizli nerfler. Yani bu bunu kanıtlayamazsın.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Ama gizli nerf olduğuna eminim arkadaşlar. Yani bunu kanıtlayacak bir şeyimiz yok repertuarımız ama Hero'nun hasarını biliyorum yani sonuçta.
Kimse hızıma yetişemez.
Şimdi gıdıklıyor böyle. Rakibi gıdıklayan bir Asol bota roam attı.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Yani bu oynadığımız hero'lar rakibi nedense gıdıklamaya başladı bir anda. Ben de çözemedim. Mid metasını bitirdiler. Gel bakayım buraya. Sen ne yapıyorsun burada?
Kaçmalıydı.
Sana biraz daha vuracağım. Ah be, kuleden yememeliydim orada.
Düşmanım da bol, bıçağım.
Takası kaybettik kuleden yiyince. Kule itine girip hemen çıkınca kuleden yemiyorsun normalde. Yani orada adım atarsan. Oo, ilk kan geldi. Mundo Nasus'u kesti. İlk defa takımım ilk kan alıyor belki de videoda. <laughs> Gel bakayım buraya. Aa, bait diyormuş. İyi ki atlamadım var ya, Kha'Zix sanıyordum. Soraka çıktı. Atlasaydım flash'ımı kaybetmiştim muhtemelen. İşte böyle acele etmeyeceğiz. Bazı şeyleri öngörmek lazım arkadaşlar. Bak at flash'ına. Hadi oğlum.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Çocuk iyi oynadı ya. Son ana kadar bekledi. Rengar orada vurabilse niye durdu ben anlamadım Rengar.
En zevkli kısmı.
Yetişemedi mi? Lan çalıların içindeyiz. Nasıl yetişemiyor ya? Rengar orada tüm hasarını çıkarsaydı kesmiştik o adamı. Flash bekletti mi? Güzel oynadı Kha'Zix burayı.
Yolumu kendim açacağım.
Kill'den olduk. Yapacak bir şey yok. Rengar'ın hareketlere bak. Rengar ne yapıyorsun oğlum? O iyi kaçar mı lan?
Kaçmalıydı.
Biz bir base atalım. Rengar gelme daha oğlum. Bak o adam baitliyor seni. Çık oradan artık.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Oo, Rengar oynuyorlar. Rakip bot ayık durum arkadaşlar şu anda. Sürekli mideme oluyorlar. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Şöyle bir bu anti yıl yazalım. Belki almayanlar olur. Karşıda Soraka var abi. Takıma bir infomuzu verelim de.
Kimse hızıma yetişemez.
Uyarı çekelim. Almazlarsa da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hadi abi. Asol nerede? Asol yukarıya mı deniyor?
Düşmanım da bol, bıçağım.
Şu, şu an Mundo'ya gitse keser Mundo'yu. Asol sürekli yan koridorlara roam deniyor. Yapması gereken de o zaten. Hero'nun olayı o arkadaşlar. O E skill'i geldikçe yan koridorlara roam atmak lazım. Oy, flash'ını aldık.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Asol'ün flash'ı Asol'ün flash'ı dönmeden Rengar'ın ulti açıp atlaması lazım Asol'e. O Nasus Nundu'yu kesti.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Ulan ilk kanı aldığın koridoru nasıl kaybediyorsun ya? Gel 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 gel. Gel bakayım buraya.
Abi nasıl oluyor? Şako mu lan bu? Şako mu lan bu? Arkadaşlar e, animasyon iptalini gördü, gördünüz mü?
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Normalde E R ile direkt basınca hasarı yiyor. Niye yemedi hasarı ultimin dönüşü hasarını? Ulan her zaman yaptığımız combo bu bizim. Bunu değiştirdiler mi?
Düşmanım da bol bıçağım.
Benim mi haberim yok? Geldim oraya, geldim oraya. Oyna bakayım. Yat oğlum aşağı sol.
Bay bay.
Güzel yattım. Neyse, burada lane ortada, o yüzden base atıp şu itemi çekip geleceğim.
Sıra.
Bu arada orada Asol'ü kesmiştim arkadaşlar.
Yolumu kendim açacağım.
Ben anlamadım. Bu değişti mi lan ultisi? E ulti kombosu Akali'nin. Bak E'yi tutturduk rakibe. Dönüşü ultiyle yapıp hem kuleden yemeden çıkıyordun. Ya bu değişti mi? Bana mı öyle geliyor şu an? Kha'Zix sal oğlum babanı.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Size bir şey diyeyim mi? Bu oyuna bir şeyler olmuş. Bu benim tanıdığım League of Legends değil. Bu oyuna bir şeyler olmuş diyor. <laughs> Bu benim tanıdığım Barcelona değil.
Yolumu kendim açacağım.
Gel bakayım buraya. Bu sefer kestim oğlum seni. Yat oğlum aşağı sol. Bu sefer kaçamayacaksın moruk. Ama harbi tilt edici bir mevzu ya o. Free kill gitti abi. Belki bug olabilir. Belki o komboyu mu artık iptal ettiler?
Düşmanım da bol bıçağım.
Ben anlamadım. Abi Hero'ya gizli nerf atıyorsunuz da Hero'nun mekaniklerini de öldürmeyin be. Yapmayın moruk bunları ya. <laughs>
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Mundo'ya çökmüşler. Asol'e verme o kill'i. Asol var ya late'de canavar oluyor. Mundo nereye kaçıyorsun Mundo? Yanlış yere kaçıyorsun moruk. Asol aldı kill'i. Rengar ne yapıyor? Oo, flash attım. Kesemeyiz ki.
Ayak uydur.
Kötü oldu bu. Asol'ün kill alması çok kötü. Biz Asol'ü kesiyoruz, geri düşürdük. O kadar yan koridorlardan kill çıkarıyor. Asol oyuna etki edebilir uzayan oyunda çünkü Hero bayağı iş yapıyor. Gel şuraya atla abi.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Asol geliyor. Şimdi Sona buraya mı oluyor? Soraka missing. Aa, Nasus da base'den geliyor. Burayı dörtlediler.
En zevkli kısmı bu.
A D C'ler aşağıda.
Düşmanım da bol bıçağım.
Bir, bir tur geri çıkalım. Soraka fokuslanmamız lazım burada. Rengar umarım Soraka'ya atlar. Tek başıma kesemem çünkü şu an hasarım yetmez.
Hasar yemeyin abi. Geri çık. Sona'nın benimle oynaması lazım. Ayak fetişisti kardeşim benim.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Benimle oyna, oyunu taşıyan.
Kimse hızıma yetişemez.
Kardeşim ayak fetişiymiş, fetişistiymiş. Oğlum bu ayakçıları ben çözemedim ya.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Şimdi buraya bir face check atma. Çık çık çık. Sona ne yapıyorsun? Kes bunu. Flash'ı yok, flash'ı yok. Yat oğlum aşağı. Hadi takım. Oo, Sona çok kötü pozisyonda kaldı.
Yolumu kendim açacağım.
Tristan'a bitkinliği bir tık erken attın sanki. Gel gel gel. Oynayacağım buraya. Abi bunun da flash'ı var. Hepsi flash attı. O da flash attı. Oha. Öldürtme beni. Öldürtme beni. Abi. Kazandığımız fight'ı uzadık. Çünkü useless hero'larla başımız belada arkadaşlar. Abi bütün useless pickleri benim takımıma almayı başarıyorlar ya her oyun. Nerede useless pick var benim takımımda ya? Mundo mesela bak, bütün fight'ı izledi. Nasus'un yaptığı şeylere bakın arkadaşlar.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Ya Nasus'la adam fark yaratıyor. Nasus da me- mesela troll pick. Ya troll demeyeyim de çalıştırmak zor Nasus'u. Her maça gitmez mesela ama bizim takım için Nasus harika bir pick. Stun yok takımda çünkü.
Herkes ölecek zaten.
Disengage yok.
Ben işleri hızlandırıyorum.
Çok iyi çıktım önüne de bu hasar ne ya moruk? Bu hasar ne ya? Adamın yanına giremiyorum şu an. Asol iyi durumda bayağı. Lan tek itemle nasıl vuruyor o kadar?
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Bir de tanki item o. Riley'i çekmiş. Bir de level diff de var. Bu kadar hasar yemem normal değil ya. Şuna bak. Bir de yenilmez olsa düşünemiyorum. Elektrikle böyle hasar veriyorsa.
En zevkli kısmı. Yolumu kendim açacağım.
Gel bakayım buraya. Oy, bitkinlik yedim. Back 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 back. Just back. Just back guys. Abi oyun Aram Game'e döndü. Şaka gibi ya. Şako gibi. Sonra artık yakalanma kanka be.
Düşman...
W? Abi W kaçırdı, gördün mü sonra? <laughs> İnanılmaz ya. Çok boş iki kill verdik. Bak. İkidir çok free ölüyorum. Maçı kaybediyoruz şu an. Rakip yıktı üstümüze oyunu.
Yan bakalım.
Adamlar midden ikiye alacak neredeyse. Tier iki. Oo, oyun bayağı sıkıntı duruma girdi. Buradan nasıl döneceğiz biz bu oyunu?
Bu oyun bizi zorlar arkadaşlar. Ama Akali'yi mahvetmişler harbiden ya. Yok abi, vurmuyor çar. Öne geçiyorum. Vurmuyor yani hero.
Düşmanım da bol bıçağım.
Yani öne geçmenin bir mantığı olması lazım değil mi? Diğer hero'larla öne geçtiğinizde yok edebiliyorsunuz ama Akali Zed'de artık öyle değil.
Kaçmalıydım.
Aha, E'si yok, kes bunu. Abi nasıl hareket etti ya? Flash attı, ulti attı, her şeyini attı çocuk.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Çok iyi. Benim ultiyi aldı. Sona'nın canı yok. Adam burayı winledi direkt. Tek başına. Bak adam dash atıyor. Keselim onu ya.
Yıldızlar.
Yat oğlum aşağı sinek. Yardım. Takım. Yok abi takım takım sadece izlemeyi tercih ediyor.
Yolumu kendim açacağım.
Hasar yok. Gıdıklıyorlar rakibi. Ya bu alev ejderi neymiş ya? Bu alevi almazsak bu arada oyun lose arkadaşlar.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Size söyleyeyim açık açık. <laughs> Oyunu kaybederiz bu alevi alamazsak. Yakala o Soraka'yı. Soraka gel oğlum buraya. Kaçma. Yıl mı yıl flash ne varsa attı çocuk ya. Böyle bir şey yok. Asolü, Asolü kapat. Asolü kapat.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Yat oğlum aşağı. Çok iyi lan. Güzel crescendo geldi. Son pikselden yakaladı sona.
En zevkli kısmı bu.
Ayak fetişisti kardeşim benim. Ayakçı kardeşim benim. Şu Jhin'i kessem geri çıktı.
Yolumu kendim açacağım.
Nasus T P attı buraya. Kha'Zix'ik gör. Soraka Soraka fokus Soraka abi. For Soraka gel bakayım. Flash'ın yoktu oğlum senin. Ah be, o kill bende kalmalıydı. Oha Nasus.
Değil mi?
O- oyun sonu canavarı gibi olmuş. Bu niye bu kadar önde?
Düşmanım da bol, bıçağım.
Size bir şey diyeyim mi? Nasus'tan korkar hale geldik ya. Böyle bir şey yok moruk. Nasus'u ne hale getirmişler böyle. Bizim Mundo fight'lara katılmıyor arkadaşlar. Adam split push'ta. Bakayım split push itemi var mı onun?
Büyü iyidir. Çelik daha iyidir.
Şöyle bir roket kemer alayım da.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Split push itemi çekmiş Mundo. Adam split'te Mundo'yu bakalım nasıl kullanacağız. Rengar bir dört oynuyor. Jungle'ımız bir tık zayıf. Rakip jungle adam Snake de beşe bir oynuyor. Bizim jungle bire dört oynuyor. Bu nasıl iş ben anlamadım.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Ya şimdi bu oyunun arkadaşlar jungle harbiden oyun başından beri meta.
Şimdi iyice güçlendirdiler bu sezon. Zaten metaydı. Niye ekstra buffladılar jungle'a bilmiyorum. Hem hero'ları bufflıyorlar hem yaratıkları bufflıyorlar.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
İyi anlamda.
Ayak uydur.
Jungle'sız oyun kazanmak imkansız gibi bir şey. Yat oğlum aşağı sol. Destek ekip.
Yolumu kendim açacağım.
Mundo yine yok fight'ta. Geri çık abi, geri çık, geri çık. Mundo kuleye oynuyor sadece. Gelmiyor fight'lara. Ya madem split push atacaksın niye Mundo oynuyorsun?
Herkes ölecek zaten.
Onu da anlamış değilim ama olur gibi.
Ben işleri hızlandırıyorum.
Şu blue buff'ı ben alayım. Sona'nın da işine yarar aslında blue buff ama almak istemedi. O zaman ben alırım. Aha, Soraka'yı gör. Soraka'yı gör.
Düşmanım da bol bıçağım.
Gel bakayım Soraka. Abi yine flash bitkinlik yedim. Abi bu flash bitkinlikler bana mı atılıyor sadece bu oyunda? Yoksa bana mı öyle geliyor?
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Nasus'a kim gidecek? Hello Nasus.
Nasılmış?
Abi Mundo Nasus'a niye dönmüyor? Nasus'a dönün. Tristan'a dönüyor.
Yolumu kendim açacağım.
Sona'nın da oraya dönmesi lazım. Orayı tutun abi. Ben mid'i açacağım. Ben Nasus'un karşısına gidemem ki. Nasus bizi yer moruk.
Kaçmalıydım.
Şu rahatsız etmeyi bir açalım tekrar.
Herkes ölecek zaten.
Şu kuleyi alırsam müthiş olacak.
Ben işleri hızlandırıyorum.
Ah be, Soraka var ya, bir adım daha alsa ölmüştü. Hiç tahmin etmedim öyle gelip. Gel bakayım Jhin. Abi hemen flash atıyor, şaka gibi ya.
Ayak uydur. Bana sadece bir silah, bir de
Ya at oğlum aşağı sen de, de yardım edin lan bana. Öldüm, bari sana vurayım biraz. Hadi. Ya Sona var ya, Sona ah lan. Ah lan Sona, biraz erken gelse var ya. Oha, kesemedi Trist. Abi şaka gibi. Arkadaşlar bak, top diff'i görüyorsunuz değil mi? Top jungle diff'i. Oyunu kaybettik bu arada, F F falan da veriyorlar. Nasus'a bak. Nasus'la adam oyun taşıyor şu an. Ya Nasus normalde arkadaşlar e, useless pick. Yani o kadar çok ta- sağlam top lane'ler var ki. Mundo senin koridorunu ben tutmak zorunda mıyım diyor. Mundo kule de açamıyor. Fight'a da gelmiyor. Nasus ağzımıza kustu. Adam hala oyuna katılacak.
düşmanım da bol bıçağım.
Bir de ruh gömleği falan çekmiş. Randuin'e gidiyor. Garip. İlginç.
Yapacak bir şey yok.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Taşımayı deneyeceğim. Şimdi Soraka'yı direkt fight'tan çıkarırsam kazanabiliriz aslında ama. Aha, burayı gör, burayı gör. Tutmadı lan.
Herkes ölecek zaten.
Ya at oğlum aşağı sinek. Bitkinlik yedik yine. Bunun flash'ı yok. Oha, flash'ı dönmüş. Olur. Bir daha keselim. Flash'ı nasıl döndü lan onun? iki dakika geçti mi? Çok iyi var ya. Bak bu face check buraya abi. Face check atılacağı belli. Çünkü ejder çıkıyor. Rakip eksik bir de Nasus inhibi alıyor.
Büyü çelik daha iyidir.
Nasus'a döndüm ben de. İnhibi verdik. Ejderi aldık. Fight'ı kazandık.
En zevkli kısmı bu.
Word mü? Değil arkadaşlar. Mundo report diyor. Haklı da. Mundo oyunda yok. Ne koridor tutuyor ne kule açabiliyor. Mundo ne yapıyor şu an oyunda, ben hiçbir fikrim yok arkadaşlar.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Bir kişi eksik oynuyoruz. Mundo'ya bana hatırlatın, oyun sonu bir raporlayacağım Mundo'yu.
Nasılmış?
Dakika on yedi oldu. Daha Mundo'dan bir hareket, bir oyun göremedim. Rakip Nasus neler yapıyor? Bu baronu almamız lazım da rakip doğdu. Umarım çaldırmayız. Hadi oğlum be, çaldırma be. Gel gel gel, şuraya atla.
Ayak uydur.
Of, Jhin ulti açtı. Çaldırma bunu. Helal lan sana çocuk adam. Kaç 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 kaç. Burası lose. Oğlum kaçın lan. Kaçın abi. Of, flash milash her şey atıldı.
Düşmanım da bol, bıçağım. Kimse hızıma
Ya at oğlum aşağı. Çok iyi be. Kha'Zix eğer atlamasaydı çıkamayabilirdim. Yani çıkardım da flash'ım bariyerim giderdi. Kha'Zix tam ben onun üstüne atladığımda o da iyi attı.
Yolumu kendim açacağım.
Şaka gibi. Şaka gibi. Şaka gibi mi şaka gibi mi arkadaşlar? on bir kill'imiz var. Shutdown vermem lazım.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Şimdi Baron'u aldık ama Baron buff'ı kimsede kalmadı. Baron'u nasıl oynatacağız ki bu şekilde? Çok kötü oldu ya.
En zevkli kısmı bu.
Fight'ı vermemiz. Ah be, göründüm. Sen bir yat oğlum aşağı. O flash'ı nereye atıyorsun? Şimdi Soraka'da flash yok. Soraka'yı keselim abi. Kapatın Soraka'yı. Soraka gel bakayım babana. Gel bakayım oğlum kucağıma. Yat oğlum aşağı sen de. Güzel. Oyuna bak, ekstra ekstra yapa yapa arkadaşlar oyunu ne hale getirdik. Yani şunları yapmasak oyun oyunu luzladık bu arada.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Bir de nerfli hero destek ekip.
Kaçmalıyım.
Oy, on nasıl hasar vurdum lan öyle. Kha'Zix'e vur, Kha'Zix'e vur. Abi Rengar kaf.
Kha'Zix'i kessek onu da keseceğiz zaten.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Adam tank, niye vuruyorsun ona? Yakalar mıyım bunu? Kaçmayın oğlum, gelin. Mundo bak, Mundo'ya bakın arkadaşlar, hemen minimap'e bakın. Mundo ne yapıyor? Mundo sabahtan beri koridordan çıkmadı. Nasus bizle oynuyor. beş v dört fight diyoruz. Sürekli ben öldüm. Abi destek. Beni kurtar buradan. Bu nasıl slow lan böyle? Oo. Shutdown verdik. Ya Mundo bak, benim dikkatimi dağıttı moruk. Mundo ne yapıyor ya? Bir Mundo'ya bir bakar mısınız Allah aşkına? Bu Mundo'nun ne, na, ne amacı ne yani? Bu şekilde nasıl kazanacak oyunu? Kademi verdik mi? Çalar mı lan o kademi? Çalmazsa oyunu kaybettik bu arada. Rengar hadi oğlum. Bir smite diff be. Eğer çalamazsa kaybettik oyunu. Helal lan sana. Vallahi çaldı. T P'ye gerek var mı? T P'ye gerek var mı? Gerek yok gibi. O totemi atacaktım T P'ye ama gerek yok gibi. O midde min, midin gibi de alırsa milyonlar patladık. Mid'i tutmam lazım. Mid'e koş, mid'e koş, mid'e koş.
Düşmanım da bol, bıçağım.
T P'yi abi sıfırlanmış T P.
Büyü iyi. Çelik daha iyi.
Bu, bu olay çok saçma ya. T P'ye atmadım ki süreye ekleniyor. Geri verdik sadece. E, süresini doldurmuştum ben onun. Oyun bitti.
Ben işleri hızlandırıyorum.
Güzel. Ve oyunun sonuna geliyoruz. Abi Mundo'nun bana bir Mundo'yu bir açıklayın ya. Mundo'nun amacı neydi? Bir de sıralamadaydı o çocuk. Allah Allah. Garip. Niye böyle oynuyorlar ben çözemedim. M V P olmuşuz. Şimdi hasarımıza bir bakalım. En yüksek hasar bizde oyundaki. Damgadan. kırk K vurmuşum. Ağacılardan fazla vurmuşuz. Nerf'lü hero ile ve suikastçı. Suikastçı normalde daha az hasar atabilecek çarlar. Çünkü fokus hero'su olduğu için. Vallahi iyi vurmuşuz. Abi çok değişik bir oyun. Yani bu oyunu nasıl kazandık? Rengar hasar yok. Ayakçı kardeşim benle oynadı. Kazandık. Şuna bir unutmadan rakip takıma destek olmaktan raporlayalım. Bak mesela Rengar da kötü oynadı ama ona report atmıyorum. Niye abi? Her kötü oynayan atmıyoruz. Yani bu adam trollediği için attım. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyenler videoyu beğendiyse kanala abone olup like atarsa sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.